İnci'nin annesiyle babası hacca gitmişlerdi. Dönerken İnci için hediye bir elbise almışlardı. Üzeri incilerle, boncuklarla bezeli, kabarık, pembe tüllü bir elbiseydi bu. İnci sevinçle elbisesini giydi. Sonra da yine annesinin hacdan getirdiği minik el aynasını aldı. Aynayı kendinden biraz uzaklaştırarak elbisesini görmeye çalıştı. Uzun uzun kendisini inceledi. Derken aklına bir muziplik geldi. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada diye sordu aynaya. Tam o sırada ne zamandır kapının aralığından onu izleyen babası sesini değiştirerek aynaya ses verdi. Estağfurullah, o ne demek prensesim? Allah müsavvirdir. Yarattığını en güzel suretle yaratır. Elbette sizi de dünyanın en güzel suretinde yaratmıştır. Allah nazarlardan korusun.
El-Musavvir Celle Celaluhu, El-Musavvir Celle Celaluhu, El-Musavvir Celle Celaluhu, El-Musavvir Celle Celaluhu.
Allah musavvirdir. Yarattığını en güzel suretle yaratır.
El Musavviru ya Allah.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
İnci şaşkınlıkla kapıya döndü. Babasını görünce kahkaha attı. Babacığım, siz bu aynayı nereden aldınız? Maşallah ağzı pek dualı dedi gülerek. Babası da güldü. Dünyanın en güzel yerinden, Mekke'den geldi. Ona da ancak böyle cevap yakışırdı dedi babası gülerek kızına sarılırken.
El-Musavvir Celle Celaluhu, El-Musavvir Celle Celaluhu, El-Musavvir Celle Celaluhu.